Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar ve yeni bir videoda hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda yine kardeşim var.
Merhaba.
Evet, bugün TUG the Table diye bir oyun oynuyoruz. Fakat oyuna geçmeden önce birkaç şey söyleyeyim. Öncelikle arkadaşlar Kardeşimle Oynuyoruz serisi yaptım ve çok ilgi gördü. O yüzden zaten ikincisini çekiyorum. Hani 3300 bin like ne gelmiş? 48 bin izlenme gelmiş. Muhteşem bir sayı. Bak sevildin ha. Ona göre eşek sıpası seni.
Evet.
İyi sevildi yani. Seri sevildi, kardeşim sevildi. Her şey sevildi yani. Çok teşekkür ederiz. İkinci şeyde saçımı kestirdim. Dalga geçeni öldürürüm. Zaten hala alışamadım ben kendim. Artık siz alışacaksınız. Ben de alışacağım. Yapacak bir şey yok. Bu saça da alışacağız. Bu oyunu da anlatalım arkadaşlar. Şimdi oyunda bir dakika hemen şuradan 2P'yi seçelim. Başlama başlama. Önceki gibi arkadaşlar ben yine ok tuşlarıyla kardeşim W, A, S, D'li, aslında sadece W, ben de sadece yukarı ok tuşuyla oynayacağız. Yapmamız gereken arkadaşlar, ben mavi taraftakiyim, Aybars turuncu taraftaki, yani sol. Yapmamız gereken arkadaşlar, ikimiz birden Aybars'la masayı çekeceğiz. Kim kendi tarafına getirirse, hani mesela ben çeke çeke Aybars'ı kendi tarafıma getirmeye çalışacağım. Aybars da çeke çeke masayı beni kendi tarafına getirmeye çalışacak. Şimdi hatta ilk bölümüne başlayalım. Siz görmüş olun nasıl bir oyun. Yine 6 round olacak arkadaşlar. Ben önceden şöyle bir şey hazırladım.
8.
Pardon doğru, 8 round doğru. Bu sefer ben Aybars'ı 6'ya 2 yeneceğim. Buna inanıyorum. Göreceksiniz, bu sefer ben yeneceğim.
Bir şey daha söyleyeceğim.
Söyle.
Bir de size her oyunda Ataberk yiyeceğime söz veriyorum.
Bu değişinden sonra ben bunu yenmezsem burada eşek gibi anıracağım lan videoda.
<laughs>
Bekleyin siz. Tabi bunu inşallah unuturum. Ya da inşallah.
Tamam sen de ye. Ben sen ye, ben eşek gibi diyeceğim. Hadi bakalım.
Tamam mı lan?
Tamam evet. Tamam varım.
Tamam lan gel. Gel anlaştık. Gel lan hadi.
Başlayalım hadi. Allah'ın izniyle.
Ah, eşek gibi anırmaktansa kaybederim.
<laughs>
Yok bir dakika. O zaman eşek gibi anırmış oldum. Neyse hadi başlıyoruz.
Başlıyoruz.
Dur şimdi şu mikrofon da burada duruyor maalesef. 3. Dur bas sen bir kez. 3, 2, 1 başla.
1.
Evet. 1 bak. Bu da arkadaşlar 5'te bitiyor. Önceki biliyorsunuz 11'de bitiyordu.
Bas.
Aa bak bu sefer büyük kafalarımız var. Hayır hayır. Allah kahretsin. Evet zorlamaya başladı yine. Yine zorlamaya başladı. Aa bu sefer küçücüğüz. Ve aa, evet abisi. Sen kime artistlik yaptın lan? Ha? Lan hayır hayır. 2-2 bak çekişmeli gidiyor.
Ne oldu?
Çekişmeli gidiyor.
Evet. Şöyle. Hop.
Hadi hadi çek çek çek. Evet budur.
Öpemedim de elimi lan.
Bekle bekle.
Oha küçük lan.
Bak şimdi.
Ya oldu mu şimdi ya? Bak arkadaşlar bu arada her ay bir şey değişiyor. Kafamız büyüyor. Bakın kafa büyük mesela bunda. Bu lan başlarım ama sana ha.
Başlayalım.
Arkadaşlar bununla hızlı yapınca mesela bu iyi bir taktik değil hızlı yapmak, çünkü durmadan böyle ayağınız havada kalıyor. Ve iyi şey yapamıyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle yavaş yaptığınız takdirde benim gibi şampiyon oluyorsunuz.
Ya.
Bu arada bekle bekle bekle.
Bowling topu var.
Şeyden önce arkadaşlar teşekkür ederim. Tug the Table'ı bana bir abonem önermiş. Yorumlarda ona da buradan çok teşekkür ederim. Hani böyle oyun fikriniz varsa aşağıdan yazın. Onu oynarız yani. Hadi.
Başlayalım.
Hadi. Ve ilk round bende mi? İlk round Ataberk'te. Eşek gibi anırmaya sadece 5 round kaldı benim için.
Hayır ya.
Ha. Yok toplam 8 ya. 5 tane kazanan 6 yok bir dakika doğru.
7 tane kaldı.
7 tane round kaldı da dur benim matematik de değil. 5 tane de değil.
Zaten şey, beni mi gitti senin?
Neyse dur bakayım.
Bu ne ya?
Allah Allah artist.
Habere karıştırıyor.
Evet kendime skoru 1 yaptım. Kardeşimin 0. Haha. Bu ne ötüyorsun lan neyse. Bu maç benim, onu sana öncelikle söyleyeyim.
<coughs>
Hemen şuradaki yenile butonundan 2P yapıp yeniliyoruz. Aybars hazır mısın?
Hazırım bebeğim.
3, 2, 1.
Bebekler.
Evet ilk round başladı ve anında gittim. Kafam koptu anasını satayım. Yuh. Bekle şimdi.
Başlıyoruz.
Oha.
Abi ya.
Oha bak bak.
Ben bunda çok uzunuz.
Ya of.
Hop.
Hayır Aybars'a vermeyeceğim. Hayır Aybars'a vermeyeceğim. Aha. Hop. Oha. Oha. İki. Lan hayır ya. Ya başlarım ama. Hayır bak oğlum öldürürüm bak, eşek gibi andırmak istemiyorum. Bu ne lan? Yer gözükmüyor.
Bunda ata taraf belli değil. Hayır ya.
Oy. Aha küçücüyüz. Hadi. Oy abin abin abin. Aa, bak şu roundda bitsin, sana bir şey önereceğim bu arada. Hadi şunu da ben alıyorum hadi. Evet. Ne oldu kız? Aybars Efendi. Bir gün sen alırsın. Bak bir önceki videoda sen aldın. Bunu da ben alıyorum. Evet arkadaşlar kendime bir daha yazıyorum şöyle. <clears throat> Gördüğünüz gibi 2'ye 0. Süper gidiyor benim için. Bak Aybars ne yapacağız biliyor musun? Kaybeden, benim şurada at maskem var arkadaşlar. Zaten birden bir vlogdan falan arkada gözüküyordu. Kaybeden onu takıp bir daha anıracak. Şuradan. Böylece daha güzel olmuş olur. Neyse ben bir sonraki rounda geçeyim. Bu sefer 2 round bende. Kaldı 6 round. Are you ready?
Evet.
Hazır mısın?
Evet.
Başla. Ve anda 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 çekiyorum. Çek. Çek. Oy.
Oha kafalara bak. Anam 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 anam.
Tabii yapma.
O ne lan küçücüğüz? Hop.
Ne ya?
Ayık. Şimdi. Oha kafamız yok. Hayır lan hayır hayır. Ay senin ben. Niye kafamız yok lan bizim? Niye bir kafamız Domino's'ta? Oy oha kafan koptu. Yuh. Bak şimdi bak. Abin geliyor. Abin geliyor. Abin geldi. Abin geldi. Abin geldi. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi 3 3 yaparken niye 2 yaptım lan? 3 0. Ve are you ready? Geçelim bir sonrakine. Evet. 3 2 1 başla.
Ya yeter ya.
Puf. Başla. Bir dakika, sağ solda acaba bir şey oluyor mu? Sağ sol olmuyormuş.
Olmuyor.
Olmuyormuş. Evet tamam güzel. Senin taktiğin abi olmuyor. Durmadan basıyorsun olmaz. Yavaş yavaş basacaksın ki olsun. Öküz gibi fırlatıyor o zaman seni. Bak böyle lan oğlum göstereyim derken pislik seni. Bak bak hala nasıl zıplıyor. Ulan sana yapma dediğimi ben yapıyorum ya. Gel lan buraya. Anam kafalara bak küçücük. Dur. Lan. Lan niye almıyor?
Lan.
Aha. Aha yer gözükmüyor. Hay. Bunda full abancam, dur bakayım. Oha masanın altına girdi öküz. Adam masanın altına girdi ya.
Ya.
Oha!
Oha.
Yok artık.
Hangisiyim ben lan?
Oha.
Ya niye ters döndün?
Şu an arkadaşlar 4-0 oldu. 4-0 olduğu için hani şu an benim kaybetme hiç riskim yok. Çünkü sen 4 tane kazansan bile berabere kalıyoruz. Berabere kalacağımızı sanmıyorum. Ben kazanacağım tabii ki. Aybars şu an kazanma ihtimali yok, 0. Şöyle bir mikrofonumuzu uzatalım. Ne düşünüyorsun?
Niye? Hiçbir şey.
Düşünmüyor musun bir şey?
Hiçbir şey yani.
Evet, küfür edeceksin, edemiyorsun ama. O zaman bir sonraki rounda geçelim. 2P'yi seçtik. Başla. Sen az yapıyorsun bak. Oturman lazım. Oturduktan sonra böyle şey yapacaksın. Lan niye ki hiçbirimiz yapamadı bunu?
Ah bak şimdi bak. Sakin sakin. Oo! Sakin sakin sakin. Oo! Sakin sakin sakin. Oo! Bu arada biraz daha bana doğru yaklaş. Sakin sakin sakin. Oo! Hadi lan, bu niye bitmiyor? Sakin sakin sakin. Bak şimdi bak, senden comeback yapacağım bak. Götür beni, götür. Götür istediğin. Aybars yavaş yavaş yapacaksın oğlum ya bak. Oturdum ya bak. Hop. Gördün mü? Oturup oturup yapacaksın. Oturup oturup. Oturup oturup.
Bir nasıl oturuyorsun bir?
Bak. Oğlum bildiğin oturmayı bekleyeceksin. Bak normal bıraktı bırak. Oturmuş oluyor zaten. O zaman W'ye bak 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 öküz bak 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 öğrendi, Allah kahretsin niye öğretiyorum ben. Allah kahretsin niye öğrettim. Ama biraz daha şey yapman lazım. Benden hızlı yükseltmen lazım kendine. Oha aynı anda yaptık. Bak yapmıyor, yine yapamadın. Oha yalnız yapamadım dedim, adam round'u aldı. Bum şakalak. Lan hadi. Hadi. Lan! Oğlum bak başlar.
Lan! Lan!
Za son anda. Oha tipe bak, götüm başım ayrı oynuyor lan. Hop. Bak olmadı ama Aybars. Bak olmuyor oğlum. Aha sıçtık sıçtık sıçtık.
Oha. <laughs> Ben turuncuyum değil mi? Tamam.
Evet. Lan. Tıt.
Hop.
Oha. Lan ama oraya ben değmedim bile ya. Üf neyse. Hı. Hı.
Sağ taktiğin için ve bu taktikte yeneriz.
Lan hayır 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 hayır.
Red win olur.
Red win olur ha, öyle mi?
Evet.
Neyse ya.
Evet.
4-1 oldu arkadaşlar.
<laughs>
Pek endişelenmem gerekmiyor. Her türlü sen anlayacaksın.
Beraber kalırsak 9 rounda uzatalım mı?
Berabere kalırsak 4 round daha uzatırız.
Tamam.
Tamam mı? Tamam hadi. Ben berabere kalacağımızı düşünmüyorum ama. Ben kazanacağım bence.
Sanmam, belli olmaz yani. Her şey değişebilir.
Göreceğiz o zaman Göreceğiz kardeş, göreceğiz.
Her şey değişebilir.
Başla. Başla bak.
Başladım bebeğim. Başladım bebeğim.
Oha, lan oğlum bak sana vereceğim taktiğin Allah bilir.
Bebeğim. Bebeğim. <laughs>
Of.
Yeah.
Berabere kalamam, sıçarım. Berabere kalamam. Beraber ahanda böyle alırlar. Ayıks. Bak şimdi. Bum. Lan.
Boom.
Lan. Bum bum. Al lan, al sana bu. Lan niye ahanda bum. Hayır. Lan.
Hoppa. <laughs> Yeah.
Lan öküz adama taktik verdim. Ben yapamıyorum, o yapıyor ya.
<laughs> Hop.
Öküz gibi kafalara bak yalnız.
Hop.
Ya başlarım ama. Allah Allah. Oğlum bir bırak al.
Ve 3-1 olur böyle. Bak şimdi. Hoppa.
Gel lan. Gel.
Hoppa. <laughs>
Allah'ın öküzü. Allah'ın öküzü. Lan oğlum başlarım ama. Bak sinir oldum şu an. Ben sana niye taktik veriyorum ya?
Hoppa. <laughs> Ve red win.
Sıçtık sıçtık harbi sıçtık. Berabere biterse sıçtık. Beraber uzatmadan bu alırsa valla.
Red win.
Ya 4-0'dan comeback yaparsan kendimi öldürürüm burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 4-2 oldu şu an.
Eğer şimdiki iki round'u alırsam, geçen maçta 6-2 olmuştu. Şimdi ben 6-2 yapmış olacağım.
Hı hı.
Hı hı, öyle mi? Gel şimdi sen göreceksin bak.
<laughs> Biraz zor.
Sen göreceksin. Aa, göreceğiz sen biraz zor oldu.
Ve başla bebeğim.
Başla bebeğim, gel gel gel, başla sen başla.
Hop.
Oba!
Hoppa.
La oğlum! Ya bu ne ya?
<laughs>
O yapınca niye oluyor, ben yapınca olmuyor? Bence WASD hileli. Hile var lan sen. Volek var sana.
Hop.
Volek açtın sen. Çek çek çek.
Hop.
Çek çek lan çek oğlum, çeksene.
Hop.
Çeksene şunu.
<laughs> Hop.
Ya çek Allah'ın öküzü çek. Heh, bir de mavi en sevdiğim renk ya. Heh şöyle ya.
<laughs>
Heh şöyle ya. Elim ağrıdı yemin ediyorum. Kafalara bak.
Kafalar büyük gururlu geliyor bana. Hop.
Kafalar büyük uğurlu geliyor ne? Ahanda al sana uğurlu. Al sana uğurlu. Al sana uğurlu. Ve şunu bak, yendiğim an beraber yapma şansın yok biliyorsun değil mi?
Tamam biliyorum. Ama öyle bir şey olmayacak.
Hı?
Hadi, hadi.
Aaaa,
Ah! Yeah. <laughs> Hadi şimdi.
kolum da ağrıdı yemin ediyorum ya.
<laughs>
Çek. İşte budur. Budur. Hadi budur, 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 budur. Bu eli aldım mı arkadaşlar? Aybars'ın daha kazanma ihtimali yok. Her türlü o anıracak. Aybars mı anıracak? Evet Aybars. Anırmaya hazır mısın Aybars? Son bir round. Son bir round. Son bir round. Ve aldık mı? Aldık mı? Aldık. Evet. Beraber şansı yok. Her türlü sen anıracaksın. Yapacak bir şey yok ama olsun. Bu elde ben alırsam öncekinin intikamını almış olacağım. Önceki 6-2 sen kazanmıştın. Şimdi 6-2 ben kazanmış olacağım büyük ihtimal. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 5'e 2. Bayağı sevdim ben bu round'u, ben bayağı sevdim. Oyunu daha da çok sevdim. Bu arada istiyorsan bir önceki oyunun da bir sonraki şeylerde videolarda rövanşını yapabiliriz.
Hı?
Önceki oyun vardı ya oynadığımız, kafaları değdirme.
Hı?
Onun istiyorsan rövanşını atabiliriz bir sonraki. Bir daha oynarız yani.
Bilmem.
Yaparız yaparız. Hadi gel. Son round Aybars. 5'e 3 mü yapmak istiyorsun? 6-2 mi?
Hı? Bilmem, fark etmez.
Fark etmez çünkü zaten kaybettin değil mi?
Her türlü olur.
Başla. Başla başla başla. Başla başla başla. Başla başla, intikamımı alacağım lan. Bir önceki roundun intikam, Allah belanı. Bir önceki roundun 5-3 yaparsan harbi helal olsun ama. Çünkü ben 6-2 kaybettim sana.
Bir taktik buldum.
Anasını. Bir taktik buldun ha. Bana söylesene.
Hayır.
Hı?
Tamam söyleyeyim ama biraz.
Oha! Lan!
<laughs> Söyleyeyim ama biraz da saçma.
Oo, oy yok boşver, tamam söyleme. Oha.
<laughs> Kafalar yapıyor.
Hazır mısın?
Hazır.
Boom!
Hop.
Oha. Boom! Boom!
Yoha.
Yohan. <laughs> Bak şimdi bak. Oo, boom! Tek hamlede. Şimdi bak biraz coşacağım bak.
Bom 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 bom. Allah. Artistik yapmaya gelmiyor. Artistik yapmaya gelmiyor. Elim acıdı vallahi ya. Tek hamle. Geliyor, geliyor, geliyor. Geliyor. Geldi. Lan abi bak son anda yapma. Hay eyvah kazanan eyvah eyvah eyvah.
Hadi. Hadi bismillah.
5'e 3 olmasın ne olur al.
Bismillah.
Allah'ım bak ne olur.
Bismillah.
6'ya 2'nin intikamını almak istiyorum lütfen lütfen lütfen.
Bismillah. Bismillah. Hadi hadi.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Lan hayır.
Hayır.
Budur.
Hayır ya.
Önceki videonun intikamını aldım. Önceki videonun, önceki skorun intikamını, önceki maçın intikamını. O 6-2 yapmıştı, şimdi ben 6-2 yaptım. İntikamı aldım. Harikayım. Lanet olsun harikayım. Ben bu oyunu gerçekten çok sevdim arkadaşlar. Bu arada oyunu oynamak isteyenler için oyunun adı Tug the Table. T-U-G-D-H T H Table, evet. Zaten ismi zaten yazıyor lan videoda. Neyse. Ceza olarak arkadaşlar Aybars şimdi at maskesini takıp anıracak videoda. Ama Aybars'a eşlik etmek için ben de anıracağım. Hadi cezayı ikiye katlayalım diyorum çünkü gerçekten dur bakayım videoda anırmak nasıl bir şeymiş merak ettim. Neyse arkadaşlar hemen geliyorum. Evet Aybars, hazır mısın anırmaya?
Evet.
<laughs> Mikrofonu yaklaştırıyorum. 3 3 yaptım 2 3 2 1 başla.
A I A I A I A I A I A I A I.
Daha yüksek, daha yüksek. Çok tatlı değil mi lan tipe bak. <laughs> Neyse arkadaşlar bir dakika, hadi bir de ben anırayım. Hadi istiyor musunuz? İstiyorsunuz değil mi? Dur o zaman hadi bekleyin. Evet arkadaşlar.
Çok güzel.
<laughs> Geldi. Bunu takmak gerçekten çok güzel bir şey. Hani garip gözüküyorsunuz ama hoşunuza gidiyor gerçekten. Hani şu an ben bu burun deliklerinden <laughs> görüyorum.
Çok güzel değil mi?
Çok hoş bir şey gerçekten. Hani her ne kadar anırsam da hoş bir şey olduğundan anırıyorum. Hadi başlayayım mı Aybars? 3'ten geriye say.
Başla. 3 2 1 1 başla.
A, E, A, E. Bak asıl böyle anılır oğlum. A, E yapacağım böyle. A, E. İ'yi böyle uzatacaksın. A, E yapacaksın. Neyse arkadaşlar ben zaten olacağım kadar rezil oldum. Aybars aslında rezil olmadı ama zaten olsun, kazanmak var, kaybetmek var. Şu an Allah belamı versin nasıl görüyorum var ya.
Aynen.
Oğlum çok garip bir his lan bunun içinde olmak. Vallahi bak çok garip bir his.
Hı.
Neyse arkadaşlar, Aybars bir sonraki elde sen beni yenecek misin bir sonraki videoda?
Belli olmaz.
Belli olmaz diyorsun. Artık tabii benim nasıl bir pro olduğumu öğrendi tabii. Ayıptır sorma, ayıptır sormaz ne ayık diyecektim lan. Heh. Artık belli değil diyor arkadaş. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Öncekine 3300 like gelmişti. Daha da artıyor. Buna da böyle bir 2000 3000 like gelirse çok hoşumuza gider. Ne oluyor lan?
1.
Öküze bak. Neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.